Cuma suresi ayet bir. Göklerde ve yerde ne var ise hepsi melik olan, kuddüs olan, aziz olan, hakim olan Allah'ı tesbih eder. Allah'ı zikreder. Zikir en büyük iştir. Ankebut ayet kırk beş. Tabi bu ayet-i kerime Müslümanların, inananların yapmış olduğu bir ibadetin en yüksek derecede, en yüksek bir mertebede, perdede olduğunu söylüyor. Bir de Cenab-ı Hak gökte ve yerde ne varsa dediğinde bütün varlık alemini kastediyor Allah alem. Kün ol dedi, bugüne kadar olanlar, ben bir çıt daha ileri gideyim, ve olacak olanlar, meydana gelmiş ve meydana gelmemiş olan, meydana gelmiş, zuhur etmiş, kün demiş, Cenab-ı Hakk'ın ilmi ilahisinden, ilmi ilahisinden çıkmış dışarı. Bunlar olmuş olan, tecelli eden, yaratılan şeyler. Her ne var ise, bir de olmamış olan, Allah'ın kendi ilmi ilahiyesinde bulunup, henüz ilmi ilahiyeden dışarı tecelli etmemiş olanlar. Bu, ben biraz bunu geniş tutuyorum çünkü her şey Allah'ı zikrediyor. Kendi lisanı ile tesbih ediyor, tenzih ediyor.